Selam, yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ben Lord Mefor. Evet arkadaşlar, yeni videomuzda Brawl Pass'ı alacağız. Bakalım Albay Ruff'u hemen alabilecek miyiz? Yok, öyle hemen alamayız ve maxlayamayız. Çünkü neden? O kadar otuz karakteri açacak görev yok. Öyle elmasla basmayı hemen düşünmüyorum arkadaşlar. Sizinle birlikte hemen Albay Ruff'u alabilecek Brawl Pass sezonunu açalım. Dükkana bir bakalım ne gelmiş. Dükkana sabah girdim arkadaşlar. Ücretsiz kutumu açtım. Biliyorsunuz benim üstümde acayip bir gurbetsizlik var arkadaşlar. İki günde bir sürü kutu açtım. Ulan topu topu dört karakter çıktı. İki tanesi kupa yolu. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani ben o kadar efsanevi beklerken altmışa yakın kutu açayım. Hiçbir tane çıkmadı. Eğer seyretmediyseniz iki videomu gidip seyredebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten cinnet geçirdim. Bu kadar olur. Hemen şöyle girelim sezonumuza. Bismillah diyelim ve etkinleştirelim. Aga ben yüz altmış dokuzu alacağım. Yapıştır, yapıştır ve yapıştır. Evet, şimdi Darryl'ı alalım. Hayırlı uğurlu olsun Darryl bize. Uf, aga Darryl'ın kostümü yoktu bende zaten. D dört R R Y bir. Bu ne aga? Bu nasıl bir isim? Bunu nasıl okuyacağız ya biz? D dört R R Y E bir. Güzel oldu. Şiir gibi. Evet arkadaşlar, hemen büyük kutumu açayım. Ulan gelir mi bir efsanevi? Dün altmış tane ben kutu açayım gelmesin. Bir kutuyla gelirse şok olurum. Evet, ne geldi? Hiçbir şey gelmedi. Yuh. Hiçbir şey gelmedi ama gelmemesi normal arkadaşlar. Zaten benim... Ulan dur, ben hesapları karıştırdım. Arkadaşlar bir dakika bir dakika. Ne oluyor lan? Ben de diyorum niye karakter gelmiyor? Gelmez tabii. Ben diğer oyun sepeti kanalımdan karakterlerim açık değil. Buradaki bütün karakterler açık zaten. Hangisi gel? Albay Ruff mu gelecek? Yani <laughs> Albay Ruff zaten bana kupa yolunda gelecek arkadaşlar. Brawl Pass yolunda gelecek zaten. Biraz saçmaladım neyse. Dedim ya dün acayip takıldım. Yani altmış tane kutu açıp hiç karakter gelemeyince, daha doğrusu beş karakter geldi de dediğim gibi üç tanesi kupa yolu karakteriydi. Neyse arkadaşlar, Darryl'ımızı alalım. Çok konuştum ve bir oyuna girelim. Evet. Şöyle kostümümüz efsane. Bir saniye. Bana lütfen istek atmayın şu an. Girip bir hesaplaşma atmak istiyorum. Evet, çift hesaplaşmadan şöyle gelin bakalım. Kostüm nasılmış bir deneyelim. Deneyelim mi? Deneyelim aga. Yapıştır gelsin. Bu arada bakalım oyun mekanikleri falan yakışmış mı buna? Abo! Aga bunun efektleri harika. Bir saniye. Ulan var ya, ben bu kostümü ilk gördüğümde hiç beğenmemiştim. Ama şimdi şu efektleri falan görünce var ya, aşık oldum diyebilirim.
Abi Daryl'ın zaten kostümü yoktu. Gıcık duruyor. Allah Allah Allah. Bir saniye bir saniye. Bir saniye aga ya. Ayıptır ya. Hemen girer girmez. Öldürme beni. Evet şurayı da alalım. Aldık. Aldık. Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Dynamike'cım. Bir saniye. Evet Dynamike. Dynamike. Alırım seni dedim mi alırım. Abo. Kaç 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 kaç. Arkana bile bakma. Arkana arkana bakma. Arkana bakma. Piper'cım. Ayıp ayıp oluyor. Siz birbirinize girin bakalım. Evet. Piper vallahi beni öldürmeye hem de on yükü var. Ayıp lan ayıp. Ayıp size. Ayıp. Hayır. Ultimi kullandırtmadılar. Ultimi kullandırtmadılar. Gördünüz arkadaşlar. Neyse Ortim. Ortim. Ölme gitme. Orti sen ne yaptın Orti? Orti ne yaptın? Gittin o araya girdin. Bir tarafta Piper, bir tarafta Nita, bir de ayısı yetmiyormuş gibi bir de ayısı geldi. Ha işte. Naneyi yemedik mi? Allah'tan kupa düşmedik. Bir de kafa sallıyor bana. Sanki çok iyi bir şey yapmış gibi. Neyse arkadaşlar bir daha girelim. Bir daha deneyelim. Ben gerçekten beğendim. Özellikle efektler falan çok güzel. Yani kostüm ilk başta böyle soğuk bakmıştım ama Daryl'ın o fıçı kostümünden sonra gerçekten bu çok güzel geldi bana ya. Vallahi ya Daryl. Aga Daryl'ı kim tasarladıysa bilmiyorum. Fıçı niye tasarlarsın ki bir insan? Niye fıçı tasarlar ki? Geliyor. Daryl'cığım benim kostümüm daha güzel de burada ortalık karışık. Bir saniye. Burada ortalık karışmış. Aga burada ortalık biraz karışmış. Ben ultiye niye bastım burada? Derdim ne? Abo. Amber bizi yakmaya çalışıyor. Kaç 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 kaç. Arkana bile bakma. Shelly de Ramo. Ramo'ymuş arkadaşlar şu an benim ultim. Bakalım. Bakalım. Abi baksanıza bak ne güzel atış yapıyor. Uf. Burayı aldık mı? Aldık, aldık, aldık. Alamadık. Abi bir saniye, bir saniye. Onu alabilir miyiz? Alamayız. Hayır, hayır, hayır. Ölmek istemiyorum. Hayır, ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum ya. Neyse üç kaldı. Hadi bakalım alır mıyız? Ne yapıyorsun sen aga? Ramo ne yapıyorsun? Ramo Shelly. Ağaçların, çalıların arkasında. Aha hesaplaşma tamam. yedi kupa garanti. Naneyi yemedin mi? Naneyi yemedin mi? Ha, sen naneyi yemedin mi? Lan ne yapıyorsun sen ya? Yanlış yere ulti attım. Abi gittim duvara çarptım ya. Böyle bir şey olabilir mi? Neyse canımız sağ olsun. Evet gördüğünüz gibi buradan yedi kupayı Ramo ile beraber kapmış olduk. Evet hemen şuradan isterseniz bir de gidelim. Yeni karakterimiz Albay Ruff'u bir deneyelim aga. Şöyle dene diyelim. Şu an için alamıyoruz. Öyle e, elmas basıp alma gibi bir durumumuz yok. Onun için arkadaşlar deneyelim bakalım. Evet Albay Ruff'cum. Çok merak ediyordum. Şöyle uzak menziline bir bakalım. Yapıştır. Aga çift atıyor görüyor musun lazeri? Yapıştır. beş yüz düşüyor yalnız. Yaklaşınca bin oldu.
Evet, çok güzel. Oha, meteor düşüyor. Süper. Ultisi harika değil mi arkadaşlar? Vallahi süper. Dur, duvardan sekiyor mu? Bir saniye bakalım. Aga gördünüz mü ne kadar güzel. Bak süper. İki ayrı yere gönderebiliyorsunuz. Tam böyle ortaya atacaksın. Düşman sağda solda. Yapıştır. Bir saniye olmadı. Yapıştır gelsin. Abi çok çok güzel değil mi ya? Şuradan sektirelim bak. Pimpon topu gibi. Vallahi Rico'nun arkadaşlar. Rico'dan daha güzel vallahi. Bak şöyle atayım ultiyi. Tam ortaya. Allah yapıştır. Bir tane daha ulti at. Of, bir ulti daha at. Harika. Şöyle duvardan seksin. Bak bak bak. Arkadaşlar bakın. Sekti ama o kadar yaklaşması lazım. Evet. Biraz daha. Evet, güzel. Vallahi bence yani güzel ya. Ben beğendim arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum da. Albay Ruff'u, Colonel Ruff'u beğendim. Şöyle bakalım. Şöyle şuna bir yapıştır. Bir tane daha yapıştır. Aga yapıştır. Mermisi de hızlı doluyor ha. Cidden hızlı doluyor. Of. Vallahi efsane. Arkadaşlar gördüğünüz gibi efsane oluyor. Bilmiyorum, ben çok beğendim. Bir tane daha atalım. Bir tane daha atalım. Evet, bir tane daha atalım. Bir tane daha atalım. Efsane olduğunu düşünüyorum. Yok, ben beğendim. Evet arkadaşlar, Colonel Ruff'u da denemiş olduk. Sizlerle beraber Brawl Pass aldık. Bakalım hayırlı olsun. Yakında yeni kutu açılımlarla, yeni cezalı challenge'larla, yeni çekilişlerle birlikte olacağız. Neyse, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.